Merhaba arkadaşlar. Bugün saç dökülmesine ve saç beyazlamasına ait püf noktaları sizlere tek tek anlatacağım arkadaşlar. Yani sizin bilmeniz gereken çok önemli bilgiler bunlar. Çok sizlerden, bazı arkadaşlardan talep geldi. Ne olursun abicim video çek. Onların isteklerini yerine getiriyorum. Bundan sonra az da olsa video çekmeye gayret edeceğim. Evet kardeşlerim, sıcak su olayına başlıyorum öncelikle. Birçok kişi saç için sıcak suyun ne kadar kötü olduğunu bas bas bağırıp duruyorlar. Evet, aşırı derecedeki sıcak su tabii ki zararlı. Onu ben de biliyorum. Ama ılığın üstündeki deriyi yakmayacak derecedeki sıcak su bu 40, 42, 45 derecelere tekabül ediyor tahminen. Bu sıcaklıkta duş altında 7-8 dakika saçınıza masaj yapmanız bakın size nasıl fayda sağlıyor. Şimdi sıcak suyu şöyle bir mantığı düşünerek misal vereceğim. Bir kızartma yaptınız, kavurma yaptınız diyelim ve bu dondu. Ne olur? Yağı donmuş olur değil mi? Şimdi bu yağı eritmek için, o kavurmayı yumuşatmak için ne yapmanız lazım? Belirli bir sıcak uygulamanız lazım değil mi o? O zaman eriyor değil mi? Bakın unutmayın arkadaşlar. Saç köklerinin etrafında belirli miktarda kanın geçmesini önleyen, kan besini taşıyan hücrelerin bu kısma geldiğinde bu yağ tabakalarını çarparak durur. Ve bu saç kökü kesinlikle ve kesinlikle O kan hücreleriyle gelen besini alır ama %3, %5, %10 alır. Ama o etrafındaki yağ tabakası, yani saçın kökün etrafındaki yağ tabakası olmadığı zaman kan direkt saça ulaşır, kan hücreleri ve besinini oraya bırakır. Bu tıpkı neye benzer biliyor musunuz arkadaşlar? Siz bir fidan dikmişsiniz, bir ağaç dikmişsiniz ama sulamamışsanız kuruyacak, sularsanız yeşerecek. Saçımız da bu şekilde besleniyor. Yani buna benzer. Kan hücreleriyle besleniyor, ağaç da suyla besleniyor. O su topraktaki mineralleri yumuşatarak ağaca veriyor. Aynı bu şekilde. Bunu bir mantık olarak düşünmeniz için söyledim. Yani kısacası arkadaşlar, sizin saçınıza kan hücrelerinin, besinin ulaşması için duşa girdiniz ve 7-8 dakika duş altında değişik yönlerde, ama çok hırpalamayın saçınızı. Bakın böyle tak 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 vurabilirsiniz. Ama masaj yapın. Masaj, değişik yönlerde masaj yapın. Arkadan ön tarafa, yanlardan ön taraf yukarı doğru, yukarıdan aşağı doğru, arkadan öne doğru. Yani şu beyninizin, kafanızın üstünde bulunan saçlarının komplesinde bulunan kısmı masaj yapacaksınız. Neyle? Duştan akan suyun altında. Şimdi kardeşlerim, bunu yaptığınız zaman derinizde bir kısım kuruma olabilir. Sıcak su birazcık deriyi kurutabilir arkadaşlar. Ama hani bir nevi o yağlara da ihtiyacımız var aslında. Tamamen de gitmesini istemiyoruz. Ama kandan gelecek olan kan hücreleriyle saç kökünü biz buluşturmamız gerekiyor. O da saç masajıyla. Sıcak su yağ tabakalarını yumuşattı. Gel beni masaj yap, ben masaj yaparsam ben buradan dağılıp gideceğim demesi. Sen de onu masaj yapacaksın, saç diplerini, ve o şekilde o saç diplerindeki yağ tabakaları inceldiğinden dolayı sıcak suyla Kan hücreleriyle tamamen temas haline geçecek. <coughs> Affedersiniz. Velhasıl sıcak suyu bu kadar çok önemli olarak görüyorum. Bir araştırmamda değerli kardeşlerim, bakın bunu unutmayın. 10 kişiye yakın bir kişide böyle rastladım. Saçlarında bir tane dahi beyaz görmediğim kişilere özellikle sordum. Çok özür diliyorum dedim. Siz sıcak suyla duş alan bir kişi misiniz ki saçınızda hiç beyaz yok? Evet, ben çok sıcak suyla duş alırım. Hatta hatta benim girdiğim suya, sıcak suya başkaları giremez. Ben o kadar sıcak suyla duş alırım. Bu benim kendi hanımımın annesinde de, onun da 64 yaşında idi vefat ettiğinde. İnanın saçında bir tane tel beyaz yoktu. Benim hanımım ne derdi biliyor musun? Derdi ki annem benim öyle bir sıcak suyla duş alıyor ki ben kesinlikle o duşa giremem. Bakın bunlar birer ibretliktir. Arapların saçlarında biliyorsunuz, Arap, hani Arap, Afrikalı diyelim artık ona mı diyelim artık. Sıcak ülkelerde yaşayan insanların saçları hem kalındır hem de çok siyahtır. Bak bunu unutmayın. O yüzden sıcak mutlaka ve mutlaka saç için zaten sıcak güneşten aldığı zaman E vitamini alıyor biliyorsunuz. Değerli kardeşlerim, yani bunu önemli bir şekilde vurguladım. Saçlarınız sıcak suyla masaj yapıldığında dökülmeyi önlüyor. Bir de beyazlamayı yavaşlatıyor. Şimdi gelelim, sıcak suyla duş aldınız ama deriniz kurudu. Sıcak suyla duş aldığım zaman derim kuruyordu. Şimdi bununla da haftada bir sefer, bu size bağlı. Zeytinyağı, bak has zeytinyağıyla duşa girmeden önce bir avucunuza koyun zeytinyağını. Şöyle saçınıza, her tarafına, derinize yedirin. İnanın, bakın 15 dakika bekleyin. İnanın saçınızın ipek gibi parlak, ipek gibi de yumuşak olduğunu göreceksiniz. Zeytinyağı mucizesi acayip bir şey.
Çörek otu yağına gelelim. Aynı şekilde çörek otunda mesela bir hafta diyelim ki zeytinyağı yaptınız. İkinci haftada da çörek otunla ovalayın derinizi, saçınızı. Çörek otu da saçın kalınlaşmasını sağlıyor. Bak, kalın saç zaten dökülmesi kolay kolay olmaz. İnce saç dökülür. Çörek otunu bu şekilde denediğinizde, yaptığınızda hani bunlar sabır işi. Öyle bir ay, iki ay yapıp da 6 ay yapıp da abi ne olmuyor. Arkadaş, bunu hayatınızın sonuna kadar devam ettireceksiniz. Bak görün o zaman saçınızın nasıl olduğunu göreceksiniz. Dökülme azalıyor. <coughs> Velhasıl kardeşlerim, zeytinyağıyla da derinizi yumuşatmış olursunuz. Bir de sıcak suyla duş aldıktan sonraki o şampuanla da yıkacaksınız ya kafanızı. Orada kaliteli bir yumuşatıcı kullanabilirsiniz. Tamam mı? Kaliteli bir yumuşatıcı da kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim saçı neler döker? Bakın arkadaşlar, saçı önce stres. Stres öyle bir saçı döküyor ki arkadaşlar. Sen istediğin kadar masaj yap, istediğin kadar normal şey yap, beslen, fayda etmez. Saçı stres döküyor. Ben burada birkaç tane not aldım değerli kardeşlerim. Kilo. Kilo da saçı dökenlerin arasında bir numara. Ondan sonra B12 eksikliği acayip saç döker. Gelelim sıcak suyla duş almanın bir faydasını unuttum. Onu da hemen şey yapayım. Saçlarınızda egzama varsa unutun. Bak ne diyorum size. Garanti veriyorum. Saçınızın dibinde, bak bunları yaptığınızda saçınızın dibinde egzama, saç egzaması varsa unutun diyorum. Anında tedavi. Çok kişiden mesaj aldım. Bu sıcak suyu yapıp da bana Allah razı olsun diyenlerin sayısı çok fazla. Senin sayende egzamadan kurtuldum diyor. Evet arkadaşlar. Hatalı beslenme çok önemli kardeşlerim. Düzgün beslenin. Çok yağlı yiyecekler yemeyin. Daha çok yeşilliklere yönelin, bakliyatlere yönelin. Hormonal Saçı döker. Vücudunuzda bir hormon değişikliği, bir hormon eksikliği varsa o da döker. Bir de genelde vitamin eksikliğinden de kaynaklanır. Yani bu vitamin eksikliği mesela özellikle B12 çok önde gelir. Mesela demir eksikliğiniz falan varsa acayip saçınız döker. Başka ne yaparmış bakalım? Hastalıklar. Hastalıklarda da kardeşlerim şeker hastalığı, kanser hastalığı, bilmem buna benzer farklı hastalıklarda da saçlarınızın dökülmesi çok olur. Şimdi ben size bir formül daha vereceğim. Bunu bir amcamız söyledi. Bakın, bu amcamızın söylediğini ben denemedim. Bak, ilk defa sizlere denemediğim bir şeyi söylüyorum. O yüzden siz deneyin ve sonuca bakın. Biberiye ve ısırgan otu, bir de 3 diş sarımsağı ezip ezeceksin. Ezip bir de soğan, bir tane soğanın kabuğunu, az miktarda soğan da olabilir diyor. Yani içinden hani şöyle bir az da bir soğanı rende yapın, onun da atın içine diyor. Bu suyu kaynatın, saçınızı diyor masaj yapın bununla. Bununla saçınızı masaj yaptığınız zaman göreceksiniz diyor saçınızın ne kadar gürleştiğini dedi amcamız. Bu da bir ek ilave size vereyim. Gerçekten mantıklı görüyorum. Çünkü biberiye saçı çok faydasının olduğunu biliyorum. Isırgan otu zaten bin derde devadır. Soğan aynı zamanda onun da çok faydaları vardır. Sarımsak desen o daha da fazla. Hep böyle değerli şeyler bunlar. Bunların da hani bir deneyiminizi, ama bunu yaptıktan sonra diyor ki 5 dakika sonra 10 dakika en fazla diyor saçınızı yıkayın diyor. Yani sürekli onun başınızda durmasın diyor. Bir de şampuan seçiminden bahsedeyim. Arkadaşlar bakın, şampuan seçimi yanlış yaparsanız saçınız dökülür. O yüzden şampuanınızı mutlaka ve mutlaka kaliteli, mesela çörek otu yağlı olabilir, ısırgan otu yağlı olabilir, başka sarımsak özlü olabilir. Buna benzer biraz daha doğal şampuanlar yapmanızı, kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Kardeşlerim, saçı dökenlerin içinde bir de arkadaşlar jöle var. Bakın jöle. Ben bunları hep not aldım. Buraya ondan bakıyorum. Kusura bakmayın. Elimde defter, kağıdım var. Hepsini belki aklımda kalmayabilir. Eksik verebilirim size. Hepsini tek tek vereyim diyerekten eksiksiz bilgiyi ve aktarmak istiyorum yani. Bakın arkadaşlar, bu kadar doldurdum içinde böyle. Bunlar hep size vereceğim bilgiler yani. Biraz video uzun olabilir. Sıkılan kapatıp gitsin. Ama saçını seven, canını seven dinlesin kardeşlerim. Ve paylaşmanızı da tavsiye ediyorum. Bakın mutlaka ve mutlaka paylaşın. Ve mutlaka altına yorum yazın. Ama bakın ben yorumlara artık bundan sonra cevap vermeyeceğim. Bilginiz olsun. Ben belirli bir yaştan sonra mesajları yetiştiremiyorum kardeşlerim. Siz yazın. Kaliteli mesajları onaylayacağım orada. Siz kendi aranızda mesajları işte benim şu oldu bu oldu, ben randıman aldım randıman almadım gibisine yazışırsınız aşağı altlarında bu videoların. Ben sizi orada okuyacağım. Ama size mesaj yazamıyorum. Bakın çok yazarsam baş edemiyorum. Yaşlandım ben de artık yani. O eski dinçliğim yok yani. Şimdi devam ediyorum. Moralinizi çok iyi tutun. Saçınızın dökülmesini istemiyorsanız diyor. Ondan sonra bir de fön makinesi ile saçınızı ve derinizi yakmayın. Bak, bunlar çok önemli şeyler. Bunlar bilin, bunları hani öğrenirseniz, bilirseniz kolay kolay saçınızda bir hata yapmazsınız. Çok kişi fön makinesini dik tutuyor saçı, kafası derisine. Bu deriye dik tutulduğu zaman bu derideki saç kökünü bakın sıcak su yakmaz fazla. Ama kuru olduğu zaman yanar. Kuru olduğundan dolayı sıcak orayı hızlı etkiler. O yüzden fön makinesini mümkün olduğunca saçınızın böyle yan tarafından tutacaksınız. Yalattıracaksınız böyle bak. Deriye temasını fazla üfleme yapmayacaksınız. Tamam mı? Anca o şekilde saçınızın saçı kendisini yaksanız da fark etmez. Ama derinizi yakarsanız kel kalırsınız arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Yanlış şampuan demişim, onu geçtik. Şapka ve kep gibi şeyler saçınızı döker. Bir de onu belirteyim. Demişim burada haftada en az 7-8 dakikalık duş altında, sıcak suyun altında duş, masaj yapın. Bunu zaten söyledik.
Gerekirse kan inceltici gıdalar kullanmanızı tavsiye ediyorum kardeşlerim. Bu çok önemli yine. Ben daha önce kalp hastasıydım. Kalbimin dahi tamirini yaptım diyebilirim yani. Ömür boyu kalp ilacı kullanacaktım. Bir kür yaptık. O kürü de yine aynı bir değerli bir kişiden aldım. Çok kişi o kürden damarlarını böyle 18 yaşındaki kişilerinki gibi damarlar açıldı. Tansiyon normale döndü. Aynı zamanda bu prostata da iyi geldi. Şimdi ben bunu uyguladıktan sonra kendimde kalp rahatsızlığı hissetmiyorum ve doktorum da kalp ilaçlarını bıraktırdı. Bakın ne kadar önemli. Ama dedi ki bana doktorum, kan inceltici ömür boyu kullanmanı tavsiye ederim. Hiçbir zararı yok. Kan inceltici kullan. Ben Koraspirin kullanıyorum. Yüzlük. Onu ömür boyu kullanacaksın dedi bana. Ben onu kullanıyorum, kan inceltici. Hatta aspirin diş çürümelerine de iyi geliyor. Bakın bilginiz olsun. Diş çürüyen yeri dahi tamir etme durumları var. Az da olsa. <coughs> Evet kardeşlerim, kan inceltici de kullanmanızı, ama şunu söyleyeyim. Aspirin kullanacaksanız, hani gıdalar kullanacaksanız gerek yok ama kan inceltici gıdalar, ama ilaç kullanacaksanız o doktorunuza danışın. Yani ben diyeceksiniz, ben hani kan inceltici kullanmak istiyorum, aspirin veya başka bir şey. Ağır kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Az bir şey. Doktorunuz uygun görürse kullanın. Çünkü ben size kesinlikle ilaç tavsiye edemem. Yani ben o yetkiye sahip değilim. O yüzden doktorunuza danışın. Kolesterolünüzü demişim çok altta tutun arkadaşlar. Bakın kolesterol demek o saç diplerindeki yağ tabakasının hızlı oluşması demek. Aklınızda bulunsun. Telefondan uzak durun demişim. Kardeşlerim bakın, çok değerli insanların hep gördüm böyle, sevdim arkadaşlar böyle yastığın altına telefonunu koyup işte gece geldiğinde onu duyayım. İnan bakın çok sevdiğim insanlarda gördüm. Beyin travması geçirdiler. Yastık altına konan telefon, ha bir mangalın üzerinde başını koymuşsun yatıyorsun, ha telefonun üstüne koymuşsun, hiç fark etmiyor. Beyninizi dalattırıyorsunuz frekanslara. Ne oluyor? Saçınızın şeyini de bozuyor. Gelişimini de bozuyor. O yüzden telefonunuzu yatarken mümkün olduğunca ayak ucundan ileri koyun. En azından. Bu çok önemli bakın. Bu telefon yüzünden çok hastalar bana telefon etti. Yani bunu telefonunuzu uzaklaştırın dedikten sonra da bana sonradan Allah razı olsun dedi. Sayende kurtulduk. Biz bilmiyorduk bunun bu kadar zararlı olduğunu. İnsanı yavaş yavaş öldürüyor telefon. Çok kulağınızda uzun uzun konuşmayın. Çok oyun oynamayın bu kadar fazla. Bunlar beyninizin travmasını. Yani robotlaşıyorsunuz o zaman. Evet kardeşlerim. Beslenmenize dikkat edin. Mümkün olduğunca yeşillik beslenin. Yani daha çok böyle etten kaçarak, yani etini almanız lazım. Ama her gün her gün her gün et yemeyin. Yağlı et yemeyin. Mangaldır vesairedir böyle. Daha çok böyle yeşilliğe kaçan, bakliyatlara kaçan yiyeceklere giderseniz, yerseniz hem ömrünüz uzar hem de saçınızın dökülmesi azalır. Değerli kardeşlerim, şimdi benim bu not aldıklarımın bu kadar. Yani sıcak suyu ısrarla diyorum. Aşırı derecede derinizi yakmayacak şekilde mümkün olduğunca masaj yapın. Derinizi yumuşak tutun. Zeytinyağın olabilir. Duştan sonraki, şampuandan sonraki yumuşatıcı, saç yumuşatıcıları var. Onlarla filan böyle kuru kepek yapacak şekile kadar kurutmayın yani saçınızda derinizi. Şampuanı da kimisi tam durulamıyor. Şampuan kalıntıları kalıyor. O şampuan kepek yapar. O yüzden o şekilde de yani saçınızı çok iyi durulayın. Benden bu kadar kardeşlerim. Yalnız sizden bir ricam var. Paylaşmanızı rica ediyorum. Nerede olursa olsun paylaşın kardeşlerim. Bilgi paylaştıkça değerlidir. Ben sizden kimseden param istemiyorum. Sadece bir Allah razı olsun demeniz yeterli benim için. Ben bunu para için de yapmıyorum. O yüzden bir Allah razı olsun demeniz benim en büyük İHA'm. Beni İHA edersiniz. Allah razı olsun derseniz. Ha, bunların içinizde tabi randıman almayanlar, yanlış uygulayanlar olacaktır. Onlar da bana belki daha kötü sözcükler de kullanabilirler. Ona da hazırlıklıyız haliyle. Ama %99'u bu söylediklerim garantili.
Hoşça kalın arkadaşlar. Videomun ikincisini kalple ilgili, damarla ilgili, prostatla ilgili %100, bakın ne diyorum, kendimde denedim, anlattım bir ara. %100 tedavi edici kürü bundan sonraki videomda açıklayacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.